Dört milyon üç bin, dört milyon dört bin. Adamların tam vaktinde yetişti Cemal efendi. Az kalsın kız kardeşiyle nikahımız kıyılıyordu. Bak namusuza, Seni elden kaçırmamak için ne her gereklik düşünmüş. O Fethi denen herife iyi ders oldu canım. Beş milyon <laughs> tamam. tamam, değil mi? Tamam. Şurayı da imzala. Tamam mı? Tamam. Tamam. Odasını gösterin istirahat etsin. Sabaha görüşürüz ciğerim. Olur ciğerim. Kapısına nöbetçi Kaçmaya falan kalkmasın. Bağ üstüne. Bekle sen bekle. Ben buradan kaçmanın yolunu bulurum evelallah. Ee, işin iş Şaban oğlum. Başlık parası diye yola çıktın, köyü satın alacak parayı kazandın. Seninle görüşeceğiz Zülfü ağa. Koyun gözlüm hasretinden ölüyorum. Yetti gayrı, geliyorum. Sıkı dur. <laughs> yerleştirin, iyi yerleştirin bombayı. Öyle bir patlasın ki parçası bulunmasın her gelenin. Sonun geldi Arap Cemal. Şaban'ı kaçırmak, benim elimden ekmek paramı almak neymiş? Sabah arabana binince görürsün. Sabah ola, hayrola! İyi işler dönüyor ama anlayamadım. Aman Şaban'ı gözden kaçırmayalım, ağa öldürür bizi vallahi. Neyse sabah bekleyelim. Bakalım ne olacak. Nereye? Çıkıp biraz hava alayım dedim. Patron benden izinsiz bir yere gitmesin dedi. Öyle mi canım? Maşallah. Eyvah Fethi'nin adamları! Aman dur takma! Dur diyorum sana dur! Gel benimle! çabuk, çabuk ol! Şaban, binme o arabaya! Gitti! Öldü Şaban! Mahvoldum! Babasına bomba koymuşlar, havaya uçmuş bu kar. Çok yazık oldu. çok! Tanır mıydın, kardeş? Ne diyorsun be, askerlik arkadaşımdı benim. Vah vah! Umumiyetle çekinirdi benden, abi derdi bana hep, ha Vah, zavallı, vah! Allah Allah! Nasıl kıyarlar Şaban'a aklım almıyor. Cuma günü köyünde toprağa verilecekmiş. Allah rahmet eylesin. Kim toprağa verilecekmiş? Şaban. Cenazeyi köyüne yollamışlar bile. Yok ya! Ulan Zülfo, sıçtım ağzına! Ağam. Ya ya, otur Çok çok üzüntüleyem Ya, gitti zavallı gencecik yaşında. Ya, vah vah ağam, başın sağ olsun. Yakının mıydı? Hepimizin. Hepimizin başı sağ olsun.